Merhaba arkadaşlar. Bugün size tencerede mühürleme yöntemiyle kuşbaşı pişirme videosu paylaşıyorum. Bunun için teflon tencere kullanıyorum arkadaşlar. Tencereyi önce ocakta iyi bir şekilde ısıtıyoruz. Tencere iyice ısındıktan sonra kuşbaşıları ekliyoruz. Başka hiçbir şey eklemeden bu şekilde etleri karıştırıyoruz. Etler bu şekilde mühürlenince sert olmuyor arkadaşlar. Daha sonra başka hiçbir şey eklemeden kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde suyunu salacak. Eğer suyu azalırsa sıcak su ekleyeceğiz. Ocağın altını kısıyoruz. Bu şekilde cam kapak olursa daha iyi olur. Suyunun azalıp azalmadığını kontrol edebiliriz. Pişiriyoruz arkadaşlar. Etler suyunu bıraktı ve çekti. Üzerine biraz daha sıcak su ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve biraz daha pişiriyoruz. Suyunu çekince sıvı yağ ekliyoruz. Soğan ekliyoruz. Bu şekilde kavuruyoruz arkadaşlar. Baharatımın tuzunu en son ekleyeceğim. 2 domates, 1 yeşil biberi doğrayıp ekliyoruz. Tuz, karabiber, kırmızı biber, kimyon ekledim arkadaşlar. İstediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Bu şekilde biraz daha pişiriyoruz. Biraz daha piştikten sonra üzerine sıcak su ekliyoruz arkadaşlar ve kapağını kapatıyoruz. Pişirmeye bırakıyoruz. Bu şekilde pişti arkadaşlar. Tadı da güzel. Yanında pilavla servis edebilirsiniz. Sizlere mühürleme yöntemiyle kuşbaşı pişirme videosu paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.